Hakikaten çok güzel yerlermiş buralar. Bak vadinin çok güzel bir vadiymiş buraya. Şimdi burada bir durak var. Evet arkadaşlar, burası Ilısu Köyü sulama kanalının bahçelere gönderildiği uç nokta. Yaklaşık bu sulama kanalının boyu 5 kilometreyi geçiyor. Yıllar önce burada sulamayı çözümü üretilmiş. Eşsiz bir doğa var. Çok güzel bir mevki. Yani Güzelyurt'ta böyle bir yerin olması harika. Issız, çok bakir bir bölge. Şu anda Ilısu sulama kanalı burası arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölge arkadaşımdan aldığım bilgiye göre dipsiz adıyla anılıyormuş. Sonu belirlenmiyor. Dibi yokmuş yani. Yaklaşık 3 metrelik bir su toplayan bir alan var. Arka tarafa doğru ulaşılmıyor. Yani şeyi çok zor bir bölge. Arkadaşımla birlikte gezimize devam ediyoruz. Özcan arkadaşım kılavuzluk yapıyor bana. Şu anda doğanın içerisinde kendimizi kaybettik. Çok güzel bir yermiş. Ben de ilk defa burayla tanıştım. Bilmeyen arkadaşlara tavsiye ederim. Güzel, korunaklı bir bölge. Arkadaşlar, videomun ikinci kısmını çekiyorum. Şu anda suyun terkos halinde en son dağın yamacından bağlantı noktasına geldik. Şu anda sulama kanalı burası. Bu şekilde dere yatağı. Dere yatağından bu şekilde su rehabilite yapılaraktan bu bölgeye aktarılıyor. Aktarma merkezi burası.
Şu anda kanal boyu gidiyorum. Görüntüye bakın. Tamamen bir doğa harikası bir bölgeymiş. Ben de ömrümde ilk defa buraya geldim. Müthiş. Müthiş düzeyde. Oo. Çok güzel. Ya. Arkadaşlar manzara çok güzel. Şöyle bir bakalım şimdi. Evet. Görüldüğü gibi manzaramız süper. Su buradan bu şekilde kanala ikinci bir bölgeden buradan aktarılıyor. Birinci vananın olduğu yer. Yani iki kaya oyuğunun arasında küçük bir gölet şeklinde yapılmış. Oo. Baraj, baraj, küçük baraj. Evet. Videom buraya kadar.